Sen İngiltere'ye mi gidiyordun?
Gidiyordum değil, gidiyorum.
Ne diyorsun kızım sen? Dün niye söylemedin bana bunu?
Sormadın.
Ya bir dakika, bir dakika. Bak bakayım bana. Bir yere gitmiyorsun değil mi? Yok öyle bir şey. <laughs> Dalga mı geçiyorsun benimle?
Aslan gidiyorum. Londra'nın en iyi kliniği. Bu fırsatı kaçıramazdım.
Nereden çıktı bu ya? Nereden çıktı bu?
Nereden çıkmış olabilir Aslan? Ben artık burada mesleğimi yapamayacağım için olabilir mi? Birini vurduğum video artık viral olduğu için olabilir mi? Artık danışanlarım benden korkacağı için olabilir mi?
Peki sana bu iş fırsatını, bak bakayım bana bak. Sana bu iş fırsatını kimin verdiğini biliyor musun?
Biliyorum.
Biliyor musun? Kim verdi?
Annen.
Bir saniye, dur bir dakika, bir dakika. Bir dakika durur musun? Bak bakayım bana. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Aslan bir şey yaptım yok.
Ne yapıyorsun sen?
Aslan bir şey yaptığım yok. Annen ilk defa iyi niyetiyle bir şey yapmış. Ben de mülakatlara katıldım, kabul aldım ve gidiyorum. Annene teşekkür ettiğimi iletirsin.
<laughs> Ya bak, kamera şakası mı? Bunun altında başka bir şey var. Tamam mı? Bana bak. Bunun altında başka bir şey var. Hayır, bunun altında başka bir şey var. Söyleyeceksin ne olduğunu.
Aslan.
Bak, söyleyeceksin gerçeği. Yoksa bak gerçekten.
Yoksa ne yaparsın Aslan? Beni odaya mı kilitlersin?
Beni delirtme! Beni delirtme!
Delir! İstediğin kadar delir. Bir gün bir gece geçirdik diye ne oldu? Her şey geçti bitti mi zannediyorsun sen? Yok öyle bir dünya. Çekil önümden.
Bak senin İngiltere'ye gitme dünyan da yok. Öyle bir dünya da yok. Anladın mı?
Ne yapacaksın? Sınırlarımı kapatacaksın.
Bak fena bir fikir değil bu.
Aslan çekilir misin? Çekil.
Bak bana gerçeği söyle.
Gerçeği mi duymak istiyorsun?
Evet.
Gerçek benim şu anda seni terk ediyor oluşum. Al şimdi bu gerçekle ne yaparsan yap, çekil.
Aslan'a ne zaman baksam anne olamayacağımı hatırlayacaktım. O da hayalini kurduğu aileye hiçbir zaman sahip olamayacaktı. Ne ayrı kalabilecektik, ne birlikte olabilecektik. Aynı bataklıkta öyle debelenip duracaktık. Ne benim bunu ona yapmaya hakkım var, ne de onun bana.
Gerçeği söylemeyi hiç düşünmedin mi?
Söylesem ne değişecekti ki Leyla? Daha fazla vicdan azabı, daha fazla gözyaşı. Her şey daha beter olacaktı.
Seni çok seviyorum ve hep yanındayım biliyorsun değil mi?
İyi ki varsın. Ben de seni çok seviyorum Leyla.
Durumunu başka kim biliyor?
Doktoru ayarladığı için babam biliyor. Mecburen. Bir de sen. Başka kimse bilmiyor. Kimsenin bilmesini de istemiyorum zaten. Ne annemin, ne Yağmur'un. İstediğim tek şey buradan gitmek ve sıfırdan başlamak hayatıma.
Hadi koş. Koş koş.
Devin abla bak.
Aa, bu ne? Bana mı bu?
Evet. Seni üzgün görünce sana yaptık.
Ah, peki bu ben miyim?
Evet. Devin abla biz seni çok seviyoruz. Sen hiç üzülme, tamam mı?
Ya ben de sizi çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Çok, çok, çok.
Bu da şimdi ben mi oluyorum bu koca burunlu kadın? <laughs> Ha? Yani. Hadi gidin Devin ablanıza yeni evimizi çizin.
Sen nasılsın? Biraz daha sakinleşebildin mi?
Düşündükçe delirecek gibi oluyorum. Bekliyordum ama. Aklı sıra korkup tıpış tıpış çiftlik evine döneceğimi zannetti o.
Ama sen de cevabını çok iyi verdin Melek. <laughs> O kadar isterdim ki dün orada olmak.
Durmayacak ama. Annemi birazcık tanıyorsam dünkü hezimeti hazmedemez o.
Anlayacağım bizim savaşımız daha yeni başlıyor.